Ana ben ölmedim ki. Şehidin anasına nidası. Katık etme ekmeğe, gözyaşını sil ana. Sen şahitsin sevdama al bayrağımdan yana. Ne can bedene mülkmüş, ne de bedenim cana. Sırat kurulu yoldan meleklerle geçtim ben. Ben hilale taşındım, müsterih ol gayrı sen. Kavgam vatan içindi, vatanlaşan yürekti. Bu yol benim sevdamdı, en uhrevi erekti. Vatan namustu ana, önde gitmek gerekti. Şehadet şerbetini doya doya içtim ben. Ben hilale taşındım, müsterih ol gayrı sen. Benden yadigar ne varsa hibe eyle öksüze. Şehadetimden paye verilmesin köksüze. And ederim Allah'a, dünüm olmaz yük size. Hürriyete kanadım, mesafemi biçtim ben. Ben hilale taşındım, müsterih ol gayrı sen. Helal eyle sütünü, ay yıldızın önünde. Mutlaka kavuşmak var hakkın mahşer gününde. Kınalı bir koç gelir, kuzun da o dününde. Resulün otağında bak yerimi seçtim ben. Ben hilale taşındım, müsterih ol gayrı sen. Ana ben ölmedim ki, abu hayat içmişim. Her an yanındayım ben, ölümsüzlük seçmişim. En kutlu imtihanı, en kutlu imtihanı saniyede geçmişim. Kabrimi hiç arama, kabrimi hiç arama, gök kubbeyi eştim ben. Ben hilale taşındım, müsterih ol gayrı sen. Ninnilerin marş oldu uyuturken dizimde. Emeklerdim meşikte, şefkat vardı yüzünde. Şefkatinle diriyim, neden ruhun hüzünde? Allah Allah derken şehit oldum düştüm ben. Ben hilale taşındım, müsterih ol gayrı sen. Ben hilale taşındım, müsterih ol gayrı sen. Teşekkürler.
Çetin abi ağzına sağlık. Arkadaşlarımızın da sazına sözüne sağlık. Teşekkür ediyoruz.